Herkese merhabalar, ben Murat. Neden Satmıyor serisinin dördüncü videosu ile devam ediyoruz. Bilmeyenler için hatırlatalım. Bu seride satmadığını veya az sattığını düşündüğünüz ürünleri bize gönderiyorsunuz ve bunun detaylı bir şekilde analizini yapıyoruz. Eğitim niteliğinde çok yararlı videolar oluyor arkadaşlar. Bu hafta bu seride bize Tolga Bey Amerika'daki ürününü gönderdi. Amerika'daki bu çok ilginç ürününü gelin beraber inceleyelim, analizlerini yapalım, neden satmıyor görelim arkadaşlar. Ekranımı yansıttığımda karşıma bu ürün geliyor arkadaşlar. Ürünün ben fotoğrafına baktığımda aslında çok bir şey anlayamıyorum maalesef. Lakin başlığa baktığımda ürünün cat hair brush olduğunu anlayabiliyorum. Yani kedi fırçası, kedilerin sırtına tüyünü e, almak için bizim kullandığımız fırçalar. Başlığa bakıyorum. Başlık güzel gibi. Yani burada yaklaşık yüz seksen yüz doksan kelime kullanılmış ve gayet yeterli aslında ve bu virgüllerde diğer kelimelerin kullanımları da gayet yerinde. Totalde de iki tane virgülü var zaten. Bunlar kelimelerin güzel bir şekilde endekslenmesi için yapılmış bilinçli bir seçim. İyi ki de böyle yapılmış. Çok sağlıklı buluyorum bunu. Ardından bakıyoruz ratinge. Arkadaşlar rating çok iç açıcı değil. dört nokta bir düşük bir rating, her zaman söylüyoruz. Amazon fiyat performans mecrası. Ratingin dört buçuk üzeri olması lazım ki ürünümüz satsın, yani ürünün satmasını bekleyelim. Bir diğer faktör neydi? O da fiyatın rekabetçi olmasıydı arkadaşlar, değil mi? Fiyata geliyoruz. Rekabetçi mi? altı otuz beş. Rekabetçi değil mi? Normalde böyle düşünüyoruz ama şu an bu konu hakkında bir şey demeyeceğim. Çünkü bu ürünler küçük ürünler, ucuz ürünler. Bizim tavsiye ettiğimiz ürün grupları değil. Onu da açık bir şekilde söyleyelim. Çünkü biz bu fiyatlarda ürün satmayı tercih etmiyoruz. Pek bir kar marjı yok arkadaşlar. Hatta art tarafa geldiğimde hani small products olarak girilir. Fee'si vesaire çok düşüktür. Kesintiler, Amazon kesintileri çıktıktan sonra iki otuz beş. Amazon burada yüzde altmış, yüzde altmış beşlik bir kesinti alıyor. Bizim ürünün maliyeti hani bir dolar olmasın. Olsun elli sent kargosuyla ürünün kendisi olsun elli sent, buradan kalacak olan bir buçuk dolar, bir altmış dolar civarı bir şey. Yani arkadaşlar bunun için yapmaya değmez. Bunun ben daha reklamını, lansmanını saymıyorum. P P C reklamlarına, giveaway'lere ki Amerika'dayız. Bunun için giveaway lazım. Buralara gidecek paraları söylemiyorum. Attığımız taş ürküteceğimiz kurbağaya değmiyor arkadaşlar. O yüzden ben bu tarz ürünlere girmeyi tavsiye etmiyorum. Minimum on beş yirmi dolar bantlarında olması gerekli bence ki kesintilerden sonra, reklamlardan sonra, diğer giderlerden sonra para kazanalım. Bir şeyler denenmiş. O yüzden biz analizimizi yapacağız ve e, burada nasıl kar edilebilir, burada nasıl mücadele edilir buna bakacağız. Yapılan hatalar nedir? Bunları gösterelim. Fotoğraflara geldiğimde, fotoğraflarda kapak fotoğrafını incelediğimde ben şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Yani bir e, kalitesizlik demek istemiyorum ama bir burada netlik yok arkadaşlar burada. Fotoğraf net değil yani. Ben buraya bak, bakın tırtıkları incelediğimde net bir şekilde çıkmamış. Kalitesi biraz düşük fotoğrafların. Bunu incelediğimde mesela yine aynı şekilde fotoğraf kalitesinin düşüklüğü benim biraz dikkatimi çekiyor. İkinci husus ise ben burada ne olduğunu tam olarak anlayamıyorum açık konuşmak gerekirse. Mesela şu, yani bu suyla temizlenildiğini mi anlatıyor ya da başka bir şey mi? Yani bu bir fırça mı, tarak mı, nedir? Yani ben bunu aslında tam olarak çözemiyorum. Burada da büyük ihtimalle Fırçayı buradan açıp içini boşalttığımızı anlatıyor ama ben burada bir mesela hayvan görseli beklerdim. Burada bir kedi, köpek mesela mutlaka bence olmalıydı. Ya da kapak fotoğrafında nasıl kullanıldığını anlatan bir fotoğraf olmalıydı. Mesela kedinin sırtına bir geçirilmiş fırça, işte ucu e, tüylü tüyleri toplamış vesaire. Yani müşterinin aklında ürünün nasıl kullanıldığı canlanmalıydı arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf burada kesinlikle kullanılmalıydı. O yüzden bu şekilde insanların veya diğer evcil hayvanların tüketeceği ürünlerde ürünün nasıl tüketileceği, nasıl kullanılacağı mutlaka fotoğraflarda gösterilmesi gerekiyor. Bunları inceleyeceğiz ardından. İkinci fotoğrafa geldim. İkincisi de yani okey yazılmış ama bir başlık ben buraya beklerdim. Daha uzun şeyler beklerdim. Evet, dediğimiz tam olarak bu yani. Fotoğraflarda kalite düşük arkadaşlar. Bu net yani. Bir yerlerde kalite düşmüş. Bunun Photoshop'u yapıldıktan sonra WhatsApp'tan mı gönderilmiş? Başka bir şey mi olmuş ama bir kalite düşüklüğü evet söz konusu. Ben burada kaliteli fotoğrafların olmasını kesinlikle isterim. Ya da şöyle olmuştur yani mesela Photoshop yapılmıştır. Ee, çıktığında işte örneğin iki bine iki bin ya da üç bine üç bin gibi değil de örneğin üç yüze üç yüz gibi, dört yüze dört yüz gibi düşük kalitede bir çözünürlükle fotoğraf çıkarılmıştır. Bunun mutlaka giderilmesi gerek. Ve baktığımda tekrardan evet aynı sorunlar söz konusu. Long teeth for grooming diyor. Yani dişlerin uzunluğundan bahsediyor yani. Devam edelim alt taraftan. Biraz küçülteyim. Short teeth for cleaning. Yani he anladım. Bir yüzü short, bir yüzü long için diye buradan anlıyoruz. Devam ediyoruz ve fena değil ama daha büyük ve daha yazılarla, başlıklarla bir tema rengi kullanılarak yapılabilirdi. Ardından use steps diyor. Burada yine kalite gerçekten düşük. Yani bunlar piksel piksel görünüyor fotoğraflar ve şurada Photoshop hataları da var gördüğünüz gibi. Devam ettiğimde yine aynı şekilde ürünün nasıl kullanılacağından bahsediyor. bir, iki, üç, dört diye tek tek sıralanılmış. Bu şekilde kullanılacak user guide gibi bir şey yani. Dördüncü fotoğrafta herhangi bir yazı yok. Sadece fotoğraf var. Kesinlikle bir tema rengi ve yazı gerekliydi buraya. Devam ettim. Burada da aynı şekilde kedide nasıl kullanılacağı. Buraya mesela yazılar kesinlikle eklenmeliydi. Burada yazı yok. Açıklanmalıydı detaylı bir şekilde. Devam ettim yine. Burada da e, illüstre edilmiş, nasıl kullanılacağı anlatılmış. Yine yazı yok, tema rengi yok. Bunlar kullanılmalıydı. Ve de yine kedilerin tüy döktüğüyle alakalı, tüy saçtığıyla alakalı e, fotoğraflar illüstre edilmiş ama yazı lazım arkadaşlar. Bunu anlamak zor yani. Hani ben şuradaki mesaj şu: bu fırçayı kullanmazsanız kıyafetiniz de tüy olur, koltuğunuz da, minderiniz de, halınız da, her yeriniz tüy olur denmeye çalışıyor ama bunun yazıya dökülmesi lazımdı yani. Hani bu resim bence tek başına bir şey ifade etmiyor. O yüzden burada yazı kullanılsa, her resimde yazı kullanılsa çok daha iyi olurdu. En önemli eksiği de söyleyeyim, ölçü yok arkadaşlar. Yani kaç santim olduğuyla alakalı herhangi bir fotoğraf buralarda ben göremiyorum. O yüzden ikinci fotoğrafımızın zaten mutlaka ölçüm fotoğrafı olması gerekiyordu. Lakin bu olmadığı için bu da büyük bir eksiklik. Daha sonra aşağı taraftaki bullet pointlere geldiğimde bullet pointler gayet yerinde, gayet güzel. Bunlarda herhangi bir problem yok. Burada kedi emojileri de kullanılmış. Bu da çok hoş. Bullet pointler güzel ama dediğim gibi burada eksikler, özellikle fotoğraflarda eksikler mevcut. Hatta her zaman söyleriz, biz ürün değil fotoğraf satıyoruz.
Fotoğrafın birinci derecede önemli olması gerekiyor. Çünkü bullet point, description bunlar yarım saat bir saatte hazırlanılacak şeyler arkadaşlar. Ama fotoğraf üzerinde uzun uzun çalışılması gereken bir konu. Hatta videoda eklenilmeliydi. Gelelim aşağı taraftaki satış kısmına. Satış kısmından ben otuz günlük satışını göremiyorum. Burada bir satış yok. E, mavi çubuklar görünmüyor. doksan bir yıllık herhangi bir satış imaresi yok. Uzun zamandır ürün büyük ihtimalle satmıyor. Bu da normal zaten. Aşağı tarafı indiğimde çok güzel description fotoğrafları gördük. A plus content içerikleri gördük. Ya bu çok kaliteli. Yani ben bunun mesela üst tarafta olmasını beklerdim. Bu kaliteyi keşke ana fotoğraflara yansıtsaydık. Çok güzel bir resim. Ben bunun alt üst tarafta kullanılmasını isterdim. Keşke de değiştirseydik. Çünkü başlık da yapılmış. Bakın tema rengi de var. Mesela şu içindeki renkle uyumlu bir tema rengi kullanılmış arkada. Mükemmel. Ve belirgin de bir yazı var. Cat Hair Brush with Water Tank. Water Tank. Water Tank olduğunu anladık. Ben bu zamana kadar anlamamıştım Water Tank olduğunu. Ee, su haznesi varmış içinde yani ama işte bu description'da kullanılmış. Üst fotoğraflarda mutlaka kullanılması gerekiyordu. Çünkü insanlar ilk önce onu görecek. Dimension'lar da burada kullanılmış. Bakın bunların hepsinin üst tarafta da olması gerekiyordu. Ürününüzün özelliklerini bullet point'te, description'da, ana fotoğrafta her yerde kullanacaksınız. Müşteri çünkü her yere bakmıyor arkadaşlar. Didik didik etmiyor. Ama siz bunu müşteriye tanıtmak zorunda olduğunuz için her yerde görünmesi gerekiyor. Suitable for most pets vesaire. Bakın başlıklar yine yazılmış. Dediğim olay ana fotoğraflarda eksik kalan kısımlar burada bir bir kullanılmış aslında. Aynı şekilde devam edelim. Hamsterlar, tavşanlar, köpekler için de kullanılacağını anlatıyor. Madde madde yazılar yapılmış. Burada using tips kullanılmış. Yani ah keşke bu yukarıda kullanılsaydı. Renkler vesaire çok güzel aslında. Ben çok beğendim description kısmını. Ee, güzel böyle pati resimleri falan da koyulmuş. Harika bir açıklama yapılmış aslında description'da. Description ne kadar iyiyse aslında ana fotoğraflar da o kadar olumsuz bizim için. Ve diyorum yorumlara geliyorum en son. Şuradan da ratinglere tıkladığımda güzel bir resim kullanılmış. Güzel bir video var burada. Ardından burada aynı şekilde beş yıldızlı yorumlar da var ama bir gelen bir yıldız bizim işimizi biraz bozmuş. İşin kötüsü de o da Kanada'da yapılmış. Yani bunu normalde Kanada'da alınmasaydı, Kanada'da reklamı açılmasa bu ürünün, Kanada'ya satışları kapalı olsa belki de bu yıldız gelmeyecekti. Ama Kanada'ya açılmış ve Kanada'ya açıldığı için de maalesef kötü bir yorum gelmiş. Şimdi buraya kadar listenin içinde neden satılmadığını inceledik. Fotoğraflarda ciddi bir eksiklik var. Bir de o bir yıldız burada satılmamanın sebeplerinden birisi. Asıl sebebe gelelim arkadaşlar. Yani bu ürün fiyat performans ürünü mü? Amazon müşterisinin talebini karşılıyor mu? Yukarı geldiğimde ben ürünün ana kelimesini yazıp arayacağım bakalım. Cat Hair Brush bu ürünün ana kelimesi. Cat Hair Brush'ı yazıp arayalım. Ürünümüz fiyat rekabeti sağlıyor mu? Kapak fotoğrafında albenisi var mı? Hadi bunu beraber inceleyelim. Şimdi ilk tarafa baktığımda görüyorum ki çok ama çok güçlü rakipler var. yirmi bin yorumlu, on bir bin yorumlu ürünler var. Aynı işlevi yapıyor. Hiçbir fark yok. Bizimkine ekstradan sıvı tankı var. Ee, tek fark bu yani. Hani onun için insanlar gidip on yedi yorumlu, on sekiz yorumlu ürün almaz arkadaşlar. Burada yirmi bin yorumlu ürün var. on bir bin yorumlu ürün var. Hatta sağda beş doksan yedi bizimkinden daha düşük fiyatlı. yirmi beş bin yorumlu ürün var. Aynı işlevi yapıyor. Pek fark yok. Devam ediyoruz. Burada yine fiyatlar bir tık pahalı. Alakası bir ürün de çıktı. Normal fırça da çıktı. Devam ediyorum. yirmi bin yorumlu ürün var ama fiyat biraz pahalı. altmış iki yorumlu E, beş, beş doksan dokuz daha uygun fiyat olan ürünler var. Yani daha uygun fiyatlı ürünler var derken, derken bizim ürünün aynısını bulduk. Bizim ürünün aynısı beş doksan beş ve bin iki yüz yetmiş iki adet yorumu var arkadaşlar. Yani şu an bizim ürünün alınmasının hiçbir sebebi kalmadı. Çünkü tamamen aynı ürün, daha düşük fiyat, daha yüksek yorum. Niye bizden alınsın ki? İşte bu yüzden arkadaşlar bu şekilde rekabetin olduğu yerlere gireceksek bile burada bizi on yedi on sekiz yorum kurtarmaz. En az yüz elli, iki yüz, üç yüz yorum aldırmamız lazım ki birkaç ay içinde ivmelenerek bu arkadaşları yakalamaya, bu arkadaşların pastasından pay almaya çalışalım. Yani bu gerçekleşsin. Buraya ben tıklıyorum. Ürünü biraz daha içeriden inceleyeceğim. Arkadaşlar fotoğraf kalitesini görüyorsunuz değil mi? Umarım videoda çıkar. Bakın ben buraya geldiğimde buradaki her dişi tek tek çok net, çok keskin bir şekilde görebiliyorum. Her detayı buradan rahatça inceleyebiliyorum. Ama bizim fotoğrafımızda yoktu. İki resmi karşılaştırın. Buradaki netlik çok daha fazla. O yüzden de bu kapak fotoğrafı çok daha cezbedici ama hala cezbedici değil. Çünkü mesela ben şöyle bir resim görmek isterdim. Mesela kedi var. Kedi böyle bir parmak işareti yapmış. Şunu görmek isterdim. Benim tam olarak anlatmaya çalıştığım bu. Bunu görmek isterdim. Hayvanlar nasıl kullanıldı? Bakın şu mükemmel bir fotoğraf bence şu. Olay şu. Kedi de nasıl tarandığını gösteriyor ve taran fırçanın ucunda da e, kılların kaldığını, birçok kıl tuttuğunu gösteriyor aslında. Yani müşteri şunu diyecek, aklına istemsiz şu canlanacak bilinçaltında. Ben bunu kullanırsam kedimdeki bütün tüyleri alırım. Çok yüklü bir yük yumağı olur ve kedim tüy dökmez. Yani hani bilinçaltına otomatik giden mesaj bu, bu resmi görünce, ama biz bunun farkında olmuyoruz tabii ki. Devam ediyorum ve kapak fotoğrafı da aynı şekilde arkadaşın. Burada e, bizim dediğimiz arkadaş yapmış. Two in one cat brush demiş. Cleaning, removing loose hair diye başlıklar atmış. Ve burada gördüğünüz gibi yine e, çözünürlüğü yüksek bir fotoğraf kullanmış. Fırçalar ucunda. Bizimkinde e, böyle fotoğraf çok gördüğümüzü düşünmüyorum. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Fırçanın ucunda kılların kaldığı bir resim. Ve water tank design. Bakın yazılar yazmış, özelliklerini tanıtmış. Gayet güzel. Kediyi kullanmış. Devam edelim. Yine aynı şekilde bir tema rengi var. Bu tema rengi diğerlerinde de vardı. Sofa, nest bed, cat tree, clothes vesaire. Buraları da göstermiş. Heh, işte gösterdiğimiz arkadaşlar ölçüm yeri. Bu ölçüm yeri diğer bizim fotoğrafımızda yoktu ama bunda var. on altı inç olduğunu hatta göstermiş bu fırçaların tek tek. sıfır nokta on altı tabii ki. Soft silikon olduğunu söylemiş. üç nokta on beş inç bu kısım. Burası da yedi nokta beş inç diye ölçülerini de anlatmış. Yani bunun olması gerekiyordu bizde. Bu da yok. Ve User Guide Instruction for Use diye arkadaş aynen kullanmış ve buradaki gördüğünüz gibi çözünürlük çok çok daha yüksek, yazılar daha net ve not diye burada arkadaş bir yazıda belirtmiş. The cotton towels are not included. Yani bu ipek havlular içinde değildir. Yani şuradaki şu Şeyden gösteriyor. Bu bez, bezden bahsediyor büyük ihtimalle. Bu bez içinde değildir diyor. Fotoğraflarda bu şekilde. Ama asıl konuya gelelim mi? Asıl konu arkadaşlar fiyatta yorum. Yani biz bu arkadaşın fiyatı beş doksan beş iken bizim fiyatımız da daha yüksekken ve bu arkadaşımızın bin iki yüz yetmiş iki yorum varken bunu satmak imkansız. Yorum kısmına geldiğimde benim dikkatimi üç nokta sekiz olduğu çekti. Şimdi şunu da kendi kendimize otomatikman sorabiliriz. Diyebiliriz ki bizim yorumumuz dört nokta bir, rakibin yorumu üç nokta sekiz. Ama bakın şöyle bir durum da var. Şuraya tıkladığımda burada bin iki yüz yetmiş iki rating var arkadaşlar. Buradaki ratinglerin yüzde kırk yedisi beş yıldızlı. Yani yaklaşık yüzde ellisi dersek altı yüz tane beş yıldız var. beş yıldızlı rating var. E bizde beş yıldızlı rating kaç taneydi? on beş taneydi ya da on üç taneydi. on üç on beş tane beş yıldızlı rating nerede? altı yüz altı yüz elli adet beş yıldızlı rating nerede? O yüzden aradaki ciddi farklardan dolayı burada bu arkadaşlarla yarışmamızın maalesef bir ihtimali yok. Devam edelim. Yani aslında niye satamadığımız aşikar ama yine de farklı bir sebep var mı diye ben biraz daha incelemek istiyorum. Biraz daha aşağı gitmek istiyorum. Belki o rakip gibi çok güçlü bir e, rakibimiz var. Mesela o da artık işi daha da imkansızlaştırır. Yine fiyatlar benzer. Yani şurada beş doksan dokuz gördüğünüz gibi aynı işlevi yapan ürünler mevcut. Yüksek yorumlu arkadaşlar var burada da aynı işlevi yapıyor ürünler. Fiyatlar yine düşük. dört kırk beşlere kadar inenler var. Buradan nasıl para kazanılıyor o da çok şaibeli. Yani uzun bir süre en azından para kazanılmaz burada. Bir yıl, iki yıl o para amorti edilir. Çünkü bu işin kuralı budur. Bu yüzden de yüksek fiyatlı ürünlere girmeyi tavsiye ediyoruz ve bir tane daha rakip çıktı. Burada üründe genel olarak kronik problemler var arkadaşlar. Bu, bu kesin yani. Bu net bir şekilde görünüyor. Çünkü bunun da reytingi üç nokta dokuz. Bu en başından ürüne girilmemesi için bir sebep aslında. Kronik problemi olan ürünlere pek e, sağlıklı bakmıyoruz ve o ürünlerden uzak duruyoruz. Devam ediyorum, yine benzer bir ürün var mı? Yine aynısı yüz yirmi üç yorumlu ve üç nokta altı rating kronik probleminin olduğunun bir diğer kanıtı. Ve bu arkadaş da beş doksan dokuza satıyor. Benim dediğim kedi olayını da burada arkadaş kullanmaya çalışmış. B S R'ına baktığımda otuz bin B S R'ı var. Yani iyi değil ama fiyatından dolayı burada bu az satışta gerçekleşiyor. Ve rekabet de var yani. Bunu da görüyoruz. İkinci, üçüncü sayfaya geçmiyorum. Belki ikinci, üçüncü sayfada da rakiplerimiz vardır. Biz de o sayfalardayızdır büyük ihtimalle ama dediğim gibi halihazırda rekabet de var, yüksek yorumlu ürünler de var, düşük fiyatlı ürünler de var. Listemizde de sıkıntılar var. Reytingimiz de düşük. Yani burada ürünün satılmasını sağlayan şartlarda problemler mevcut arkadaşlar. Bu şartlar yerine gelseydi, yani reytingimiz yüksek olsaydı, yorumumuz fazla olsaydı, fiyatımız rekabetçi fiyat olsaydı, listemizdeki resimler daha iyi olsaydı, çözünürlüğü daha net olsaydı, söylediğimiz koşulları karşılasaydı ürün çok daha iyi satışlar yapardı arkadaşlar. Ama sürdürülebilirliği tartışılır. Çünkü kar marjı çok düşük. Uzun bir süre amorti etmek gerekiyor arkadaşlar fiyatları diyorum. Ve Gürkan Bey'e tekrardan teşekkür ederiz arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yetmiş bir doksan yedi doksan iki numaralı telefondan arayabilirsiniz. Danışmanlık veya diğer eğitim hizmetlerimizle alakalı da yine aynı numaradan bizlerle iletişim sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.